Temizlik yapıyordum ben. Baktım bir duman çıktı. Ondan sonra dışarı kaçtım. Müşteri kaldırdım. Hep dışarı attım onu. Zehirlendik neredeyse.
Nerede çıktı yangın?
Alt katta çamaşırhanede çıktı.
Çamaşırhanede.
Evet.
Kimse yaralandı mı?
Yok şu an yaralı bir şey yok. Müdürüm sana gitti hastaneye.
Şu anda tahliye edildi mi?
Tahliye edildi evet.
Otel tahliye edildi.
Aynen.
Herkes dışarıda mı?
Dışarıda dışarıda.
İtfaiye geldi.
Geldi. Her şey zamanında geldi abi. Aradım hemen geldi.
Ya yan tarafta kızılcım sıçramış bir bezin üstüne. O yanınca yan tarafta bulunan depoda terlikler var. Otel terlikleri. Onların üzerine sıçramış. Koku geldi. Bir gidip kapıyı açınca bütün duman otele girdi.
Merdiven denildi ama kaynak yapıldığı sırada.
Yok, o yangın merdivenin üstünde.
Üstünde.
Hı hı. Ondan sonra duman içeri girince olan oldu. Bütün otel.
Merdivende tadilat mı vardı?
Hı hı. Kaynak yapıyorlar. Alt kata bez parçasına düşüyor.
Evet.
Oradan da hemen zaten depo var. Deponun oradan içeri sızıyor yangın.
Mevcut merdiveni vardı değil mi otel?
Tabii merdivenler var. Burası zaten yangın merdiveni komple.
Evet.
Yangın çıkışları da var ayrıyeten. Çalışma yapıyorduk.
Evet.
Ondan sonra Kızılcım aşağı gidince çamaşırhane dışarıda, kapısını açınca bütün duman içeri doldu.
Çamaşırhane bölümü herhalde. Evet. Otel tahliye edildi.
Tabii canım, alarmları açtık, kapıları açtık, havalandırdık. Yangın tüpleriyle orayı söndürdüm ama terlikler olduğu için çok büyük duman çıkardı. Biraz sıkıntı, itfaiye geldi.
İtfaiye geldi, müdahale.